Bela, musibet, hasaret, esaret ve hastalıkların bizlere isabetinin manevi sır ve hikmetleri nelerdir? Her kronik ya da geçici hastalıkların nedeni şeytani cin musallatı mıdır? Ve tedavisi manevi midir? Her bela ve musibet günahtan mıdır? Her bela, hastalık, musibet şer midir? Bela, musibet, hastalık ve birçok sıkıntı insanlara neden gelir? Sevgili kardeşlerim, kitap evimiz tarafından yazılan ve basıma hazırlanan ilmi sayık olarak ortaya çıkan Erol Tangut'un yazdığı eserlerde kitap evi ve kitap editörü olarak bir noktayı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Erol Bey'in basıma hazırlanan Sayıkname eserinden bazı alıntılar ile bu konuda sizlere ışık tutacağına ve bu ilmi ifsad etmeye, bozmaya, kopyalayıp değiştirmeye, yıpratmaya ve tövbenin ihlasını ve sırlarını bozmaya çalışan insanların, insi ve cinni şeytanların, bilmeyerek aldananların ve aldatanların tuzaklarını bozmak ve açığa çıkarmak adına sayık yayıncılık olarak cevabımızdır. Allahu alem, bela, musibet, hastalık, esaret, hasaret, hararet, burudet gibi birçok sıkıntı, elem ve kederlerin bizlere isabetinin sır ve hikmetleri dahi pek çoktur. Ancak bizim bildiğimiz 9, bilmediğimiz belki 99 kısımdır. Hiç şüphesiz ki bütün görünen ve görünmeyen alemlerin tüm sır ve hikmetlerini bilen, yaratan ve yaşatan Allah'tır. Ve Allah'tan başkası bilemez. İnsanlar ancak onun bildirdiği kadarını bilebilirler. 1. İmtihan için gelen ve sebeplerini bilmediğimiz bela ve musibetler. Allahu alem, bela ve musibetlerin birinci sebebi hiç şüphesiz ki Rabbimizin biz kullarına olan bir sınavıdır. Bela ve musibetler bizim Rabbimize olan bağlılığımızın ve sadakatimizin bir sınavıdır. Ve bizlere sadakat ve kulluk sınavı için gelirler. Bazen girdiğimiz sınavda sabrımızın sonucunda musibetin sebebi hikmetine şahit olduğumuz gibi bir kısmını ise ancak ahirette öğrenebiliriz. Diğer bir kısım ise sadece peygamberlerin bildiği ve bizlere bildirmeyip sırrı hikmeti ancak Allah katında olanlardır. Bela ve musibetlerde sırlar ve hikmetler ancak Allah dilediğine ve vakti zamanı geldiğinde tezahür edip ortaya çıktığı gibi bazen de mahkeme-i kübra olan mahşerde açığa çıkacak ve ebedi alemde tezahür edecektir.
Bizler bu konuda ben bilmem Allah bilir der ve teslim olup Allah'a tevekkül ederiz. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler der, pencereden seyreder, içlerine girmeyiz, karışmayız ve haddimizi iyi biliriz. Ne zaman haddimizi aşarız, cezamızı çekeriz ve ne zaman haddimizi aşarsak tokadı ilahi yeriz ve tövbe ederiz. Ve birçok kez haddini aşan ve şefkat tokatları yiyen bu biçare kardeşinize de dua ve tövbelerinin kabulü için dua ediniz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu sırra Zümer suresi 49. ayette insana bir zarar dokunduğunda bize yalvarır. Sonra ona tarafımızdan bir nimet verdiğimizde bu bana ancak bilgim sayesinde verilmiştir der. Hayır, o bir imtihandır. Fakat onların çoğu bilmezler. Bu ayet-i kerimede de insanoğlunun nankör olduğunu, nimet verilince Allah'ı unuttuğunu, bela ve musibet geldiğinde de Allah'ı hatırladığını ve ona yalvardığını bildiriyor. Bu sır Kehf suresinde 60-82. ayetlerde izah edilmektedir. Ve yine Allah Celle Celaluhu Bakara suresi 216. ayette hoşunuza gitmediği halde savaş üzerinize farz kılınmıştır. Bir şey hoşunuza gitmediği halde sizin için hayırlı olabilir. Bir şey de kötü hoşunuza gittiği halde sizin için kötü olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz diye buyurarak hakiki sır ve hikmetlerin zatına ait olduğunu ilan eder. 2. İşlediğimiz günahlar nedeniyle bizlere isabet edenlerdir. Bizler gibi günahkarlara gelir. Bu nev'i ekseriyetle işlediğimiz günah ve amelin cinsine göre gelir ve bizler için tövbeye davettir. Samimi, ihlaslı ve doğru tövbe ile izale olur ve tam olarak Allah'tan kuluna bir merhamet ve şefkattir ve Tevvab esması ile kulunu temizlenmeye gayet muhteşem bir davettir. Yazılan Tövbe-i Sayik ve Şeytan Haritası ve yazılacak eserler bu isabete bir çözüm, bir tiryak ve ilaç olmak için bu sır ve hikmet ile tezahür etmiş ve rahmet-i ilahiye ile yazılmıştır. Bu sır ve hikmet dahi Kur'an-ı Kerim'de Şura suresi 30. ayet-i kerimede size gelen musibet işlediğiniz günahlar yüzündendir ve Furkan suresi 70. ayette ancak tövbe eden, iman eden ve salih amel işleyenlerin işte Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah bağışlar ve merhamet eder.
Ve Nisa suresi 79. ayette ise sana ne kötülük gelirse nefsindendir buyrularak bu hakikat açıkça ifade edilmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise hadis-i şeriflerinde size derdinizi ve onun devasını bildireyim mi? Dikkat edin, sizin derdiniz günahlar, devanız da istiğfardır buyurmuştur. Her musibet affedilecek bir günah için gelir buyurarak bu sır ve hikmeti ve kurtuluş yolu olan tövbeyi gösterir. 3. Zulme girerek işlediğimiz günahlara kefaret olarak gelenler. Zulmeden günahkarlara gelir. Bu nev'i de bizim günahta aşırıya gitmemiz, kul beddualarına maruz kalmamız, kul hakkına girmemiz ve ekseriyet ile haddi aşmamız neticesinde gelir ve günahlarımıza bir kefarettir. Bazen kefaretin bitmesi, bazen kefaretin ödenmesi, bazen girilen hakkın ödenmesi ve bazen de kefaret ve hadların uygulanması ile izale olur ki bu da Allah'ın kuluna bir rahmet ve şefkatidir ve kulunu günahlarından arındırıp Kuddüs esmasıyla affına vesile eylemesi ve temizlemesidir. Yine bu bölüm ile ilgili ilmi sayik araştırma ve deneyimleri doğrultusunda çözümler içeren kitaplar sayik Yayıncılık olarak basılmış ve basılmaya devam etmektedir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde ümmetim merhamete uğramış bir ümmettir. Ahirette azap görmeyecektir. Onun azabı, cezası dünyada başına gelen fitneler, ağır imtihanlar, depremler, masum yere öldürülmeler gibi felaketler şeklinde verilir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Amellerinizde orta yolu ve doğruyu bulmaya çalışın. Mümine musibet nev'inden her ne ulaşır ise günahlarına bir kefaret olur. Musibet beklenmedik bir hadise olmuş, ayağına batan bir diken olmuş fark etmez. Allah bir kuluna hayır dilerse cezasını dünyada verir. Allah bir kuluna şer dilerse günahına karşılık ona ceza vermez. Ta ki kıyamet günü onu yüklenerek gelsin. Mümine gelen her sıkıntı günahlarına kefaret olur. Müminin günahları affoluncaya kadar bela ve hastalık gelir. Allah bir kuluna hayır murad etti mi onun cezasını tacil edip dünyada verir. Bir kulu hakkında da kötülük murad etti mi onun günahlarını tutar. Kıyamet günü cezasını verir buyurarak bu sırra işaret eder. 4. Ellerimiz ile işlediğimiz hatalarımız nedeniyle isabet edenler. Sağlığına, yediğine, içtiğine, giydiğine, temizliğine, ikametine, gezdiği ve yaşadığı yerlere dikkat etmeyen kişilere gelir. Bu nev'i ise bizim sağlığımıza, hayatımıza ve yaşamımıza dikkat etmeyerek, yaşadığımız alanlara, yaşamın getirdiği ve gerektirdiği şartlara gereken özeni göstermeyerek yaptığımız kendi hatalarımız ve dikkatsizliklerimiz ile maruz kaldığımız sıkıntılardır.
Bu nev'i ekseriyet ile doktorların ve ilmi tıbbın alanına giren ve ilmi sayik ile ilgisi olmayan bir bölümdür. İzalesi de ancak tıp, doktorlar ve tavsiye ettikleri ilaçlar ile olur ve yaşam şartlarımıza, İslamiyet'in temizlik kurallarına, temizlik imanın yarısıdır, dikkat ederek sağlığımıza, yediğimize, içtiğimize, giydiğimize ve yaşadığımız çevreye, şartlara gereken özen ve dikkati göstermek ile izale olur. Düzgün bir tıbbi tedavi ve düzgün yaşamak ile izalesi mümkün olabilir. Kur'an-ı Kerim'de kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Yaptığınızı güzel yapın, Allah güzel yapanları sever. Bakara Suresi 195. Ayet. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı güzel ve temiz şeyleri haram etmeyin. Sınırı aşmayın. Çünkü Allah sınırı aşanları sevmez. Allah'ın size verdiği rızıklardan helal ve temiz olarak yiyin ve inandığınız Allah'tan korkun. Maide Suresi 87-88. Ayetler. Yiyiniz, içiniz, aşırı giderek israf etmeyiniz. Araf Suresi 131. Ayet. Buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise bu konuda 10 şey fıtrattandır. Misvak kullanmak, bıyıkları kısa tutmak, ağza su alarak temizlemek, buruna su alarak temizlemek, sakalı uzun tutmak, tırnakları kesmek, koltuk altı kıllarını temizlemek, sünnet olmak, etek tıraşı olmak, abdest bozma yerini yıkamak. Allahu Teala Hazretleri hastalığı da ilacı da indirmiştir ve her hastalığa bir ilaç yaratmıştır. Öyleyse tedavi olun, ancak haram olan şeyle tedavi olmayın. Hadis-i şerifleriyle bu sır ve hikmete işaret etmekte ve bizlere yol göstermektedir. Mesleğimiz ve yaptığımız iş ve yaşam şartları nedeniyle isabet edenler. Ekseriyetle mesleki hastalıklar ve çevresel faktörlerdir. Aşırı yorucu ve stresli işlerde çalışmak, sağlıksız iş ve çalışma koşulları, kömür madeni, demir çelik, kimyasal sanayi gibi fiziksel bedenimizin ve ruhsal sinir sistemimizin aşırı yıprandığı ve tahrip gördüğü sektörlerde çalışanlara ve sağlıksız ortamlarda şehir hayatını organik ve doğal köy hayatına kıyas ediniz, isabet edenlerdir. Bu nev'i de ancak iş ve yaşam şartlarının ve yaşanılan sağlıksız ve sağlığı bozan ortamların, ruh ve beden sağlığını ve maneviyatı bozan çevrelerin değişmesi ve yine ilmi tıp ile kişinin yaşam şartlarını ve ortamın değiştirmesiyle izale olur ve tedavi edilir. Nitekim bu konuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tavsiyesi, Şafi Kerim Allahu Teala Hazretleri her ne hastalık indirmişse onun devasını da indirmiştir. Şu ziyade var. Tek bir hastalığın ilacı yoktur dedi. Kendisine o hangi hastalıktır diye soruldu da ihtiyarlık cevabını verdi.
Hadisleriyle bizleri hastalıklardan tedavi olmaya ve şifa aramaya davet etmektedir. 6. Mertebe-i cennet, sabırda derecat, dersi şükür en safi bir ibadet mertebesi ve manevi makam kazandırmak için isabet edenler. Bu kısım ise ekseriyet ile peygamberlere, Allah dostlarına ve Allah'ın mukarrib, Allah'a yakın olan sevdiği kullarına gelir. Ve bir bela ve musibetten daha ziyade rahmetin, merhametin, cennete davetin ve cennette mertebe kazandırmanın en yüksek ve faziletli şeklidir. En büyük geliş hikmeti ve gayesi Hazreti Eyüp Aleyhisselam'da olduğu gibi sabrı öğretmek ve ders vermek, sabır fırınında pişmek ve muttakiler mertebesine yükselmek. Sabredene çaresi bulunmayan bir hastalık ile manevi şehadet ve mertebe kazandırmak için ve hususen mertebe-i cennet manevi dereceleri kazanmak ve Allah'ın sevdiği kullarını cennetine davet etmek, kulunun kalbini dünya sevgisinden temizlemek, kulunu ahirete yöneltmek gibi binler hikmetler, sırlar ve gayeler bakan tam bir rahmet-i ilahiye ve şefkat-i rahmaniyedir. Nitekim Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 155. ayet ile bu sırra işaret ederek sizi mutlaka biraz korku ve açlık, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullerden bir noksanlık ile imtihan edeceğiz. Ey Resulüm, o halde sabredenleri müjdele buyurmaktadır. Yine Enbiya suresinin 35. ayeti, her nefis ölümü tadacaktır, sizi bir imtihan olarak hayır ile de şer ile de deniyoruz. Ancak bize döndürüleceksiniz. Bu sır ve hikmete bir işarettir. Ve yine Rabbimiz Bakara suresi 106. ayet, 156. ayette muttaki ve muhlis kullarını tarif ederken, onlar başlarına bir musibet gelince biz şüphesiz her şeyimizle Allah'a aitiz ve şüphesiz O'na döneceğiz derler. Ayetleriyle bu sırra işaret eder. Bu ayeti kerimeler Rabbimizin bizi imtihan ettiği belalara sabır, nimetlere şükür edip etmediğimizi denediğini bildiriyor. Sıkıntının en şiddetlisine maruz kalanlar peygamberlerdir. Sonra derecelerine göre diğer insanlar gelir. Kişi dinine bağlılığına göre musibete maruz kalır. Dinine bağlılığı kuvvetli ise musibeti de şiddetli olur. Dinine bağlılığı zayıfsa musibeti de az olur. Musibet günahsız olarak yeryüzünde dolaşacak bir hale gelinceye kadar müminin kulun yakasını bırakmaz. Yine bu sır ve hikmeti gösteren bir hadise de şudur ki, Ata bin Ebu Rebah radıyallahu anh anlatıyor. İbni Abbas radıyallahu anh bana, sana cennet ehlinden bir kadın göstereyim mi dedi. Ben de evet göster dedim. İşte dedi, şu siyah kadın var ya, o Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip, ben Sara hastasıyım, Sara nöbeti gelince üstümü başımı açıyorum. Allah'a benim için dua ediver de hastalıktan kurtulayım dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Dilersen sabret, sana cennet verilsin, dilersen şifa vermesi için Allah'a dua edeyim dedi. Kadın, öyleyse sabredeceğim, ancak üstümü başımı açmamam için dua ediver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona öyle dua etti. 7. Kafirlere, zalimlere, müşriklere, münafıklara isabet edenlerdir. Bu kısım dahi şu 5 şeyin cezası hemen dünyada verilir. 1. Zulmün, 2. Hainliğin, 3. Anne babaya eziyetin, 4. Salih akrabalarla ilişkiyi kesmenin, 5. Yapılan iyiliğe nankörlüğün. Hadisi şerifiyle işaret olunan sırdır ki, tarih boyunca nice zalim, kafir, hain, günahkar ve nankör insanların ve kavimlerin helakı ve başlarına gelen veba gibi bulaşıcı hastalıklardan depremlere, kasırgalara, afetlere ve gelen tüm hususi ve umumi bela ve musibetlerle sabittir ki geldiğinde yaşıyor ise izalesi iman ve İslam'a girerek samimi tövbe ve pişmanlıktır. Eğer tövbe etmeden ve şirkinden, isyanından, zulmünden ve fitnesinden ve fesadından, günahından dönmeden öldüyse azab-ı ilahiyeye, hapsi ebediyeye ve cehenneme bakar. Bu sır dahi Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 168. ayette şüphesiz ki kafir olan ve zulmedenleri Allah bağışlayacak ve onları bir yola hidayet edecek değildir. Ve En'am suresi 21. ayette Allah'a yalan uydurarak iftira eden ve onun ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Şüphesiz ki o zalimler kurtuluşa eremezler. Ve Hud suresi 102. ayette Rabbinin zulmeden beldeleri yakalaması da işte böyledir. Şüphesiz ki onun yakalaması can yakıcı ve çetindir. Ve Araf suresi 130. ayette Firavun ailesini ders alsınlar diye yıllarca kuraklık ve ürün kıtlığına uğrattık ayetlerinde ve daha birçok ayet-i kerimede ifade edilmiştir. 8. Allah'ın ilmi ezelisinin tecellisiyle bazı insanların gelecek zamanlarda zulüm ve fitnelerine bir engel ve set olarak gelenlerdir. Kur'an-ı Kerim'de ilm-i ledün olarak ve Cenab-ı Hakk'a ait sır ve hikmet perdelerini aralayan Hazreti Hızır ile Musa aleyhisselam kıssasına bakıyoruz. Hazreti Hızır'ın çocuğu öldürmesine Hazreti Musa'nın gösterdiği tepkiye birlikte bakalım. Böylece ikisi yine yola koyuldular. Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürüverdi. Musa dedi ki, bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canı mı öldürdün? Andolsun sen kötü bir iş yaptın. Allah çocuğun canını almak için Hazreti Hızır'ı vesile etmiş ve Hazreti Hızır bu hadisenin hikmetine bakınız nasıl açıklıyor. Çocuğa gelince, onun anne ve babası mümin kimselerdi. Bundan dolayı onun kendilerine azgınlık ve inkar yoluna düşürmesinden korktuk. Böylece onlara Rablerinin ondan daha temizini, hayırlısını ve daha merhametlisini vermesini diledik.
Allahu alem, Allah Celle Celaluhu ilmi ezelisiyle insanların ruhlarının yaratıldıkları andan ebediyete kadar her ruh sahibi insanın kendisine verdiği seçme hakkı ile yapacağı tüm seçimlerini bilir. Rabbimizin yarattığı kulların yapacağı tüm zulüm ve isyanları dahi bilir. Hatta dünyaya gelmeden evvel tüm zamanlardaki anne babalardan dünyaya gönderdiğinde ne yapacağını ve neyi seçeceğini dahi tek tek analiz eder. Ve o insanı dünyaya göndermeden evvel yaratacağı zamanlardaki tüm anne babalar ve soylar üzerindeki analizlerden sonra bir çocuğu dünyaya göndereceği anne babayı seçer. Allahu alem, o kişi için seçtiği anne babayı ve soyu seçerken o kişinin dünyaya geldiği anne baba Rahman ve Rahim esmasının tecellisiyle en az günah işleyeceği, en az zulmedeceği, insanlara en az zararlı olacağı, en fazla sevap işleyeceği ve en fazla ibadet edeceği ve insanlara faydalı olacağı bir anne babayı hikmet-i ilahiye ve adalet-i ilahiye tam tezahür ederek seçer ve dünyaya gönderir ve dünyaya gönderilen ruh dahi ona göre bir beden giyer. Ve o kişinin o anne ve babadan dünyaya gelişinde binlerce sır ve hikmetler tezahür eder. Birkaçını zikretmeye çalışacağız. Gerisini inşallah sizler tefekkür ediniz. Engelli bir çocuğun çok fazla lanet okuyan bir anne babadan dünyaya gelmesinin sır ve hikmeti, o çocuğun başka anne ve babalardan engelsiz olarak dünyaya gelmesiyle çok fazla zulüm, günah ve cinayet işlemesinin önüne geçmek ve rahmet-i ilahiye ile hem zulmedeceği mazlumları korumak, hem de onun büyük günahlarıyla cehenneme gitmesine mani olmak için bir Sedd-i Zülkarneyn hükmünde bir hikmet ve her yönüyle merhamet ve şefkattir. Soyda alınan güçlü beddua ve lanetlerle bir mürüvvet ve evlilikte sıkıntı yaşaması ve evlenememesi ve böylece zürriyetinin kesilmesinde dahi bir hikmet ilahiye, bu soydan okunan lanetlerle doğacak çok zalim ve günahkar zürriyetlerin önüne geçmek ve Allahu alem, belki de evlilik yapacakların dahi kibir ve benlik ile evlenecekleri, eşlerine yapacakları zulümlerin hatta onları büyük isyan ve şirklere düşürmelerine mani ve engel olmak sırrı ile büyük bir hikmet ve şefkat ve merhamettir ki, lanet ile sahiplenen şeytan dahi hikmet-i ilahiye ile bir zulmün önüne geçer ve şeytan dahi İslam dinine bilmeyerek hizmet eder. Samimi tövbe etmeyen, nefsini terbiye etmeyen ve günahlarından pişmanlık göstererek vazgeçmeyen ve Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye tabi olmayan bir kişinin sırtındaki şeytanı almaya çalışmak ise maalesef o kişinin yapacağı şerlerin önüne geçecek engeli kaldırmaya çalışmak ile İslamiyet'e değil şeytana hizmettir.
Elhasıl siz kendinizi değiştirmedikçe ve başınıza bela ve musallat veya işlediğiniz ve işleyeceğiniz günahlara ve zulümlere engel olarak verilen ve sırtınıza binen şeytanın size geliş nedeni olan yaptığınız ve yapacağınız zulümleri fark edip terk etmedikçe ve terk etmeye karar vermedikçe sizden bela ve musibet ve musallat gitmez. Zaten sizlerin ehli imana musallat olan bir şeytandan farkınız da kalmaz. Netice-i kelam, kendi ellerimiz ile kazandığımız bela ve musibetler, bilerek ya da bilmeden yaptığımız günahlarımız, hatalarımız ya da gelecek hayatımızda yapmayı tercih edip yapacağımız zulümler ve isyanlar nedeniyledir. Günah ayrıdır, hata ayrıdır. Mesela kendisine ve hayatına lanet okuyan göğsünde sıkıntı yaşar ve bu bir günahtır. Tövbe etmek gerektir. Fakat üzerini sağlam giyinmeden soğuğa çıkan ve terini üzerinde soğutup zatürre olan da göğsünden sıkıntı çeken hata işler. Bu günah değil, dikkatsizliktir. İş bulamadığından kömür madeninde çalışan da akciğerlerinde sıkıntı çeker ve onun da göğsünde bir hastalık olur. Bu ise hata ve günah olmayıp o kişinin çoluk çocuğunun ve hayatının devamı için bir nevi zarurettir. Bir de bunlardan hiçbirine dahil olmayan, sağlığına dikkat eden, günahlara dikkat eden, göğüs hastalığına yakalanma riski olmayan şartlarda yaşayan, gayet muttaki ve dindar birisi de akciğer kanserine yakalanır ve bu hastalık ile vefat eder ve bu hastalık onu sabır ile manevi şehadet mertebesine çıkarır ve Allah Celle Celaluhu rahmetiyle sabrının mükafatı olarak onu cennetine alır. Ki bunun adı da kişiye mertebe-i cennet için gelen hastalıktır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam misali cennette mertebe kazandırması cihetiyle bu hastalık ona bir bela ve musibet değil, rahmettir, inayettir ve hidayettir. En büyük bela ve musibet dine gelen bela ve musibettir ve şirk, isyan, dalalet ve gaflettir. Burada dördü de kronik bir hastalığa yakalanır. Şimdi şuna cevap verin. Demek ilmi ve hikmeti bilmeyen bir kişi bu dördünü birbirinden ayıramayan bir cahildir. Ve sözlerinin birçoğu aldatma ve yalanlardan ibaret olarak bu ilme bir hıyanet olup ilmi sayıyı gerçek hedef ve faziletlerinden saptırmaya çalışmaktır. 9. Belayı hakiki, belayı mecazi ve veya musibeti hakiki, musibeti mecazi. Bizim başımıza gelen musibet zannettiğimiz hadiseler hakiki musibet olmadığı gibi bela zannettiklerimiz dahi hakiki bela değildir. Bu hususta hakiki bela ve musibetin ne olduğunu buyurun birlikte analiz edelim. Bediüzzaman Hazretleri Enbiya suresinin 83. ayet-i kerimesinin tefsirini mahiyetinde olan ikinci lemada şöyle diyor.
Asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir. Musibeti diniyeden her vakit dergâh-ı ilahiyeye iltica edip feryat etmek gerektir. Fakat dini olmayan musibetler hakikat noktasında musibet değildirler. Bir kısmı ihtar-ı rahmanidir. Nasıl ki çoban gayrın tarlasına tecavüz eden koyunlarına taş atıp onlar o taştan hissederler ki zararlı işten kurtarmak için bir ihtardır. Memnuane dönerler. Öyle de çok zahiri musibetler var ki ilahi birer ihtar, birer ikazdır. Ve bir kısmı kefarretü zunuptur, günahların bağışlanmasına vesiledir. Ve bir kısmı gafleti dağıtıp beşeri olan aczini ve zaafını bildirerek bir nevi huzur vermektir. Musibetin hastalık olan nevi sabıkan geçtiği gibi o kısım musibet değil, belki bir iltifat-ı Rabbani'dir, bir tathirdir, temizlenmektir. Lemalar sayfa 27. Allah dini olmayan maddi musibetleri hem imtihan hem de gaflet ve dalalete gitmekte olan insanları ikaz ve ihtar için verir. Şayet insan bu musibetleri iyi değerlendirir ve dersler çıkarabilirse maddi zarara ve sıkıntıya bedel çok manevi fayda ve kazançlar elde edebilir. Musibetler insanı hem ebedi tehlike olan küfür ve inkar bataklığından kurtarıyor, hem de cennette çok büyük servet ve mülkler edinmesine vasıta oluyor. Bu yüzden görünüşte çirkin ve sıkıntılı da olsa hakikatte güzel ve ferahlatıcıdır. Bediüzzaman Hazretleri asıl musibet dine gelen musibettir diyor. Bundan da anlaşılıyor ki dünyaya ve şahsa ait musibet ve hastalıklar hakikat noktasında musibet değildir. Bazen de ilahi bir ihsan ve ikram hükmünde olur. Çünkü musibetler insana günahlarını temizlemek ve sevap kazandırmak için bir nimet hükmündedir. Zira ibadet iki kısımdır. Birisi menfi ibadettir ki musibetler ve hastalıklarla insan sevap kazanır. Diğeri ise müsbet ibadettir ki namaz, oruç gibi ibadetlerdir. Fakat manevi musibet olan dini musibet ahiretimizi tamir değil tahrip eder. Çünkü akıl ve kalplerdeki şüpheler insanın imanını tehdit etmektedir. Ama maddi hastalıklara sabır gösterenler için o ibadet büyük bir manevi kazanç kaynağı olur. Başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere müceddit ve müçtehitlerin çektiği sıkıntıların tümü zahiren şahıslarına gelmiş gibi görünse bile hakikatte İslam'a, imana gelen musibetlerdir. İslami ve imani hakikatlerin doğru anlaşılmasına ve yayılmasına engel teşkil eden her türlü fikir, eylem ve saldırı birer musibettir. Bir radyo, televizyon ve gazete gibi iletişim araçlarıyla İslam'ın özünü zedeleyen her fikir musibet olduğu gibi, insanları İslam'dan uzaklaştıran her film, görüntü ve faaliyet de birer musibettir. Her bir günah içinde küfre giden bir yol vardır. Günaha giden yolların çoğalması bir musibettir. Müslümanların İslam'ı tam temsil edememesi hakiki bir musibettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yeterince insanlık tarafından anlaşılamaması, anlaşılmaması gerçek bir musibettir. Kısacası insanları Allah ve ahiret inancından alıkoyan her şey asıl musibettir. Bu dokuz sır ve hikmetten habersiz olan kişilerden insanlara çare ve deva sunanlar insanların derdinin devası değil ancak daha büyük ve hakiki musibet ve belasıdır. Bu ilmi ledüni sayik, hikmet pazarından nasibini arayıp bulanlarındır. Bu ilmi hikmeti anlamayıp insan makinasını ifsad edip bozmaya çalışanlar ise ancak şeytanın hizmetkarlarıdır. Onların işleri ise sırrı hikmeti bilmeyip insanlara Allah'a ve Resulüne ve peygamberlerine iftira attırmak ve suizana sokmaktır. Ve Allah Celle Celaluhu hakkında Allah ile aldatmaktır. Şüphesiz ki her şeyin en doğrusunu Allah bilir. Kusurlar nefsimden, cehaletimden ve körlük ve sağırlığımdan ve akılsızlığımdandır. Verilen tüm güzellikler ise Rabbimin ihsanından ve hediyesindendir. Bilim bilenindir ve ilim ise bilinenden çok öte olan bilinmeyen ve bilinmeyi bekleyendir. Alimi mutlak olan ve her şeyin her şeyini ve her hadisenin hikmet ve sırlarını bilen ise sadece Allah'tır. Allah'ım, yarattığın ve yaratacağın tüm insi ve cinni şeytanlardan sana sığınırım. Amin. Muhakkak ki iyi iyi ameller kötü amelleri siler. Sayik Erol Tangut.